Kalem severler, Marka Kalem'den merhaba. Bu videomuzda Amerikan yazı gereçleri üreticisi Sheaffer markasının Prelude siyah gold tükenmez kalemini tanıtacağım. Kalemimiz siyah renkte, burada Sheaffer logosu ve beyaz renkte Sheaffer yazısı yazılmış bir kutuda kalem severlere sunuluyor. Oldukça şık. Şu kenarları da gümüş yaldızlı çevrilmiş. Evet, kutumuzu açalım. Evet. Tasarımı ve siyah gold krom renk kombinasyonu ile zarif, şık bir yazı gereci. Şöyle genel olarak baktığımızda alt gövde siyah lake, parlak siyah lake olarak yapılmış. Üst gövde parlak krom, paladyum kaplamalı parlak krom bu üst gövde ve 22 yer altın kaplama klips ve aksesuarlar kullanılmış ve kalem zarif, şık ve lüks görünümlü en üst seviyeye ulaşılmış. Evet, elde duruşu oldukça güzel. Burada Sheaffer'a özel ortası çizgi şeklinde boş klips tasarımı ve üst noktasında da Sheaffer'a özel olan beyaz nokta kullanmış. Yani bu beyaz noktayla bu marka artık hani evet ben Sheaffer'ım deme durumuna geliyor. Evet. Kalemimiz 132 milim uzunluğunda 29 gram bir ağırlığa sahip. Oldukça dengesi, ölçüleriyle dengesi çok iyi. Çap olarak da yaklaşık 12-13 milim çapında bir gövde çapına sahip. Güzel elde duruşu, hatta şu şekilde bakın, hani 132 milim tam ideal bir ölçüde. Gövde uca doğru inceliyor. Uç bölümde yine gold kaplama yapılmış. Ve kalem bu şekliyle siyah lake, parlak siyah lake, işte paladyum kaplamalı üst gövde parlak şekilde ve gold aksesuarlarla premium seviyesine ulaşılmış. Evet, döndürme mekanizması kullanılıyor. Kalemimiz saat yönüne çevirdiğimizde şöyle ucumuz dışarıya çıkıyor. Evet, tekrardan saat yönüne doğru çevirdik ve kalemimiz ucu dışarıya çıktı ve yazıma hazır bir hale geldi. Evet, bu şekilde bir yazı denemesini elde duruşuyla gösterelim.
Oldukça yumuşak bir yazıma sahip. Bakın imzalarda dahi çok başarılı. Sert hareketlerle bunu oldukça göstermeye çalışıyorum. Çünkü kalemin tükenmez kalemlerinde bu mürekkep teknolojisinin o kadar gelişti ki birçok marka artık hani tükenmez kalemlerinde de hızlı yazıda, imzada çok başarılı. Sheaffer da onlardan bir tanesi. Çok eski bir marka, Amerikan markası. Bakın hızlı yazılarda falan atlama falan yapmıyor. Tam net bir şekilde aynı renkte ve koyulukta o mürekkep akışı devam ediyor. Daha yavaş yazdığımda da evet. Bakın oldukça başarılı. Mürekkep, yani içindeki refili değiştirmek için de üst gövdeyi saat yönü tersine biraz çeviriyoruz. Evet. İçinde Sheaffer'a kendine özel tükenmez iç yedeğini kullanıyor. Yeni aldığımız yedeği aynı şekilde takıyoruz. İçinde uç bölümünde yay var. Şöyle bakın, bıraktığımda yaylanıyor. Bu işlemi yaparken yayı düşürmemek için dikkat etmenizi tavsiye ederim. Evet. Burada atlamadan söyleyeyim, yüzüğünde de Sheaffer yazısı böyle birkaç kez tekrarlanmış. Ve kapakta da böyle çok mikro ince böyle dikine çizgiler yapılmış. Evet. Oldukça başarılı. Gerçekten rengiyle, o parlak siyah lekesiyle, gold chrome uyumuyla birlikte premium bir yazı gereci olmuş. Evet sevgili kalem severler, bu videomuzda Sheaffer markasının siyah gold chrome Prelude tükenmez kalemini tanıttık. Markanın diğer modellerini markakalem.com'dan inceleyebilirsiniz. Yeni videolarımızdan ve yeniliklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, yazıyla kalın.